Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. İ'lem eyyuhel aziz. Ey aziz kardeşim, bil ki senin önünde çok dehşetli büyük üç mesele var ki seni dikkatli olmaya, ihtiyatlı olmaya, ihtimama mecbur eder. Bunlardan birincisi ölümdür ki bütün sevdiklerinden ayıran bir ayrılmaktır. Hakikaten ölüm geldiği zaman eşimizden, çocuğumuzdan, ailemizden, yakınlarımızdan, malımızdan, mülkümüzden hepsinden ayrılacağız. Acaba bu ölümü bir terhis tezkeresine dönüştürme fırsatımız yok mu? İkincisi, dehşetli korkulu ebed memleketine yolculuktur. Ya ebedi cennet veyahut ebedi cehennem. Cennetle müjdelenenlerden değiliz, cehennemden ihraç edilenlerden değiliz. O zaman bu rahatlığımız niye? Üçüncüsü, ömür az, sefer uzun, yol tedariki yok, kuvvet ve kudret yok. Aczi mutlak gibi elim elemlere maruz kalmaktır. Deve kuşu gibi başını nisyan kumuna sokar, gözüne gaflet gözlüğü takarsın ki Allah seni görmesin veyahut sen onu görmeyesin. Ne vakte kadar zailat-ı faniyeye ihtimam ve bakiyat-ı daimeden tegafül edeceksin? Ne zamana kadar geçici olan bu dünyevi işlere bu kadar ciddiyetle sarılacaksın da baki olan o ebedi işlerden kendini gaflete vuracaksın? Ne zamana kadar? Bunu kendimize sormamız lazım. Bu gaflet uykusundan uyanmamız lazım. Hayalat içerisinden çıkıp hakikate yüzümüzü çevirmemiz lazım. Cenab-ı Hak çevirenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.